Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nobel Fizik Ödülü sahibi Leon Lederman'ın Tanrı Parçacığı isimli kitabının slide ve özet görün özetini sunacağız, sesli özetini. Kitap hakkında kısaca bilgi verecek olursak kitabımız Türkçe'ye de çevrilmiş. Evrim Yayınlarından. Evrim Yayınları şu anda kapatıldı. İsterseniz slaytımıza geçebiliriz. Slaytımızda gördüğünüz bir kitabın yine ön ve arka kapaklarından resimde görünen kişi Leon Lederman. Burada Leon Lederman'ın hayatı hakkında çok kısa bir bilgi var. bin dokuz yüz seksen sekizde Nobel Fizik Ödülünü alıyor. Amerika'da Fermi Lab, Fermi Ulusal Hızlandırıcı Laboratuvarı'nda çalışıyor. Ve yine kitap ve Leon Lederman hakkında çeşitli gazete ve dergilerin görüşleri var. Bu görüşleri böyle kısaca ve hızlı bir şekilde geçeceğim. Siz isterseniz üzerinden durdurup okuyabilirsiniz. Burada kitabımızın içindekiler bölümü var. dokuz bölümden oluşuyor. Yaklaşık beş yüz sayfalık bir kitap. Bana bu bölümler bilimi ve fiziği sevdiren bölümler olarak söyleyebiliriz.
Leon Lederman'ın o Nobel ödüllü kitabı Tanrı Parçacığını eline aldığında kapağında insanı durup düşündüren bir soru var. Eğer evren yanıtsa soru nedir?
Müthiş bir başlangıç sorusu.
Kesinlikle. İşte bugün bu derinlemesine sohbette tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Maddenin en temel yapı taşını bulma serüvenini keşfedeceğiz birlikte.
Kaynağımız da belli. Nobel ödüllü fizikçi Leon Lederman'ın o meşhur eseri Tanrı Parçacığı. Yani amacımız Antik Yunan'dan başlayıp günümüzün dev parçacık hızlandırıcılarına uzanan bu akıl almaz yolculuğu Lederman'ın o esprili ve çok anlaşılır diliyle senin için damıtmak.
Aslında karmaşık bir konuda hızlıca bilgi sahibi olmanın en keyifli yolu gibi.
Aynen öyle.
Ve her şey, yani bütün bu macera tek bir basit fikirle başlıyor. Demokritos'un atomos dediği o şey. Yani kesilemeyen, bölünemeyen o nihai parçacık.
Ama burada hemen bir parantez açmak lazım, değil mi?
Evet, kesinlikle. Hani kimya dersinde öğrendiğimiz periyodik tablodaki hidrojen atomu ya da uranyum atomu değil.
Çok daha temel bir şeyden bahsediyoruz. Çok daha ilkel, her şeyin özünü oluşturan bir şey.
Bütün hikaye işte o görünmez atomun peşinde geçiyor aslında.
Lederman da bu macerayı o kadar eğlenceli anlatıyor ki, kitaba yapılan yorumlardan biri şey diyordu. Şimdiye kadar fizik hakkında yazılmış en komik kitap olabilir.
O zaman hazır olalım. Çünkü hem evrenin en derin sırlarına kafa yoracağız hem de bunu yaparken bolca gülümseyeceğiz gibi duruyor.
Kesinlikle.
Peki, o zaman başlayalım.
Kitapta beni en çok etkileyen, hani böyle hah şimdi anladım dedirten bir benzetme var. Görünmeyen futbol topu. Şöyle bir sahne hayal etmeni istiyorum.
Tamamdır.
Siyah ve beyaz renkleri algılayamayan ama aşırı zeki varlıkların yaşadığı Twilo gezegeninden bir grup bilim insanı Dünya Kupası finalini izlemeye geliyor.
Sadece siyah ve beyazı göremiyorlar, geri kalan her şey normal. Ne görürlerdi sence?
İşte can alıcı soru bu. Sahada bir o yana bir bu yana koşturan insanlar
Görünürde hiçbir sebep yokken bacaklarını havaya savuran, aniden yön değiştiren, birbirlerine çarpıp acı içinde yerde kıvranan bir sürü insan. Dışarıdan bakınca tam bir kaos.
tam bir delilik hali. Anlamsız hareketler yığını. Ama işte işin ilginç yanı bunlar zeki varlıklar ya.
Hemen bir düzen aramaya başlar.
Aynen öyle. Not defterlerini çıkarıp veri toplamaya başlarlardı herhalde.
Kesinlikle. İşte oyuncuların hareketlerindeki desenleri, sahanın iki yarısı arasındaki o simetriyi, belirli oyuncuların belirli bölgelerde daha fazla zaman geçirdiğini falan fark ederlerdi.
Belki karmaşık yasalar bile geliştirirlerdi.
Hatta momentumun bir şeyler bile çıkarabilirlerdi. Bir oyuncu bacağını savurunca başka bir oyuncunun ters yöne sektiğini görüp bunu matematiksel formüllere dökerlerdi. Ama oyunun özünü, evet bu yani şeyi anlamlı kılan o tek şeyi bir türlü anlayamazlardı.
Ruhunu. Ve işte hikayenin en heyecanlı kısmı da burada başlıyor. Aralarından genç ve biraz da aykırı düşünen bir Twilolu bilim insanı, diğerlerinin görmezden geldiği çok nadir olan bir anomaliye takılıyor. Kale ağında anlık bir şişkinlik.
Çoğu kişi için önemsiz, rastgele bir olay
Aynen, ama o bu zayıf delilden yola çıkarak inanılmaz cüretkar bir hipotez ortaya atıyor. Diyor ki, varsayalım ki sahada bizim göremediğimiz siyah beyaz desenli bir top olsun.
ve o an her şey değişiyor.
Bütün resim değişiyor.
Bu tek varsayım, o anlamsız görünen tüm hareketleri, tüm kaosu bir anda anlamlı bir oyuna dönüştürüyor. İşte bu analoji parçacık fizikçilerinin yaptığı işin birebir aynısı.
Yani onlar da o Trivolular gibi mi?
Tıpkı onlar gibiler. Kuarkları, leptonları veya Higgs bozonunu doğrudan göremiyorlar.
Bu görememe meselesi önemli. Lederman'ın kitapta sorduğu o harika soruyu sana da soralım. Hiç Papa'yı gördün mü?
Güzel soru.
Muhtemelen cevabın evet televizyonda gördüm olur. Ama aslında gördüğün şey Papa'nın kendisi değil. Bir elektron demetinin fosforla kaplı bir ekrana çarparak çizdiği saniyede onlarca kez yenilenen bir imge. Yani Papa'nın varlığının bir etkisi.
İşte bir fizikçinin bir kuarka dair kanıtı da en az bu kadar sağlam.
Bu kanıt parçacığın kendisinin bir fotoğrafı değil, onun varlığının yarattığı sonuçlar.
O kale ağındaki şişkinlik gibi.
Tek başına na anlamsız, tıpkı o sahada koşan oyuncular gibi. Ama görünmeyen bir top, yani temel bir parçacığın varlığını varsaydığın anda o verilerin hepsi birden anlam kazanıyor.
Yani hem kuralları hem de nesneleri aynı anda keşfetmek zorundalar. Bu inanılmaz bir zorluk olsa gerek.
Kesinlikle. Bu bilimin temel dinamiğini gösteren mükemmel bir metafor. Kuralları anlamak için nesneleri, nesneleri anlamak için de kuralları bilmen gerekiyor.
Birbirine bağlı.
Parçacıkların varlığını kabul etmeden doğa yasalarını çözemezsin. Doğa yasalarını anlamadan da o parçacıkların varlığını kanıtlayamazsın. Bu yüzden fizik, hipotezler ve deneyler arasında gidip gelen bir dans gibi.
O zaman bu dansın başladığı yere gidelim. Her şeyin kökenine. Zamanda şöyle bir iki bin beş yüz yıl geriye. Antik Yunan'a.
Milet'e.
Evet. Milattan önce altı yüz ellilerde Milet'te Thales adında bir düşünür, insanlık tarihinin belki de en devrimci sorusunu soruyor. Dünya neyden yapılmıştır ve nasıl çalışır? Bu sorunun devrimci olması cevabı mitlerde ya da tanrıların keyfi eylemlerinde aramamasından geliyor.
Cevabı doğanın kendisinde arıyor. Thales'in bu soruya verdiği yanıt da oldukça basitti. Su.
Bugün bize biraz naif gelebilir tabii.
Gelebilir ama kendi içinde son derece mantıklı bir cevaptı. Düşünsene, su yaşam için temel, ayrıca katı yani buz, sıvı ve gaz yani buhar olmak üzere üç halde de bulunabiliyor. Belki de her şey suyun farklı formlarından ibaretti. Bu evreni tek bir ilkeyle açıklamaya yönelik ciddi girişimdi.
Ama bilim her zaman bir sonraki neslin bir öncekine meydan okumasıyla ilerliyor, değil mi? Thales'in öğrencisi Anaximandros, hocasının fikrine pek katılmıyor.
Bir dakika diyor. Temel şey su gibi belirli bir madde olamaz.
Neden peki?
Çünkü diyor ki dünya zıtlıklarla dolu. Sıcak, soğuk, ıslak, kuru. Eğer her şeyin temeli su yani ıslak olan olsaydı, zıttı olan ateşi yani kuru olanı eninde sonunda alt eder ve evrende ateş diye bir şey kalmazdı. Zıtlıklardan biri temel madde olarak diğerine üstün gelemez.
Çok mantıklı bir itiraz.
Ve burada büyüleyici olan şey şu, Anaksimandros'un önerdiği çözüm inanılmaz derecede modern bir fikir. Madem temel madde bu bildiğimiz elementlerden biri olamaz diyor, o zaman o bu zıtlıkların hepsinin ötesinde tanımsız, sonsuz, nötr bir ilk madde olmalı.
Apeiron adını verdiği şey.
Evet, apeiron.
Apeiron, zıtlıkların içinden doğduğu ama kendisi bu zıtlıkları barındırmayan bir tür potansiyel.
Bu bana modern fizikteki bir kavramı çok çağrıştırıyor.
Kesinlikle doğru yerdesin. Anaksimandros'un Apeiron'u, kuantum alan teorisindeki vakum ya da boşluk dediğimiz şeyin ilkel bir habercisi. Modern fizikte vakum mutlak bir hiçlik değil, tam tersine.
İçinde sürekli bir şeyler olan bir hiçlik.
Aynen öyle. İçinde sürekli olarak parçacık ve karşı parçacık çiftlerinin bir anlığına var olup sonra birbirini yok ettiği olasılıklarla dolu bir enerji alanı. Yani iki bin beş yüz yıl önce bir filozof evrenin en temel mekanizmalarından birini sezgisel olarak kavramıştı. Bu, aklın mitolojiye karşı kazandığı ilk büyük zaferlerden biri.
Sonra sahneye Empedokles çıkıyor ve yapıyı biraz daha geliştiriyor. Hayır diyor, maddeler birbirine dönüşmez. Sadece dört temel element var. Toprak, hava, ateş ve su.
Ve işin içine kuvvetleri de katıyor.
Evet, bu dört elementi bir araya getiren, sevgiyle onları birbirinden ayıran çatışma adını verdiği iki temel kuvvet. Gördüğümüz her şey bu dört elementin bu iki kuvvetin etkisiyle farklı oranlarda karışmasından ibaret.
Empedokles'in yaptığı şeyin önemini ne kadar vurgulasak az. Düşünsene, bugün bile modern fiziğin temelini oluşturan bir yapıyı ilk kez o kurmuştu. Bir avuç temel parçacık
Onun için dört element.
ve onları yöneten bir avuç temel kuvvet, sevgi ve çatışma. Bu, evreni anlamak için kullandığımız temel şablon.
Ve bu düşünsel zincirin sonunda antik çağın asıl kahramanı var, Demokritos. Onun o meşhur, neredeyse bir manifesto gibi olan sözünü bir hatırlayalım.
Atomlar ve boş uzay dışında hiçbir şey yoktur, geri kalanların tümü görüştür.
Çok iddialı.
Hem de nasıl? Peki bu cüretkar fikre nasıl ulaştı? Lederman bunu peynir kesme adını verdiği harika bir düşünce deneyiyle anlatıyor.
Şöyle miydi? Elinde bir parça peynir var ve onu sürekli ikiye bölüyorsun.
Aynen, keskin bir bıçakla sürekli ikiye böldüğünü hayal et. Kestin, yarısını aldın, bu da kestin, onun da yarısını aldın. Bu süreci sonsuza dek sürdürebilir misin?
Demokritos'a göre hayır. Eninde sonunda bıçağının artık kesemeyeceği kadar küçük, sert, nihai bir parçaya ulaşman gerekir.
İşte o parçanın adı atomos. Yani Yunanca'da bölünemeyen. Demokritos'un atomları sadece küçük, yuvarlak toplar da değil. Onların özellikleri vardı.
Evet, orası çok ilginçti. Mesela tatlı şeyler pürüzsüz ve yuvarlak atomlardan, ekşi şeylerse dile batan sivri ve pürüzlü atomlardan oluşuyordu.
Hatta metallerin atomlarının birbirine kenetlenmelerini sağlayan küçük çengelleri ve yuvaları vardı. Ve bu atomlar boş uzay adını verdiği bir hiçliğin içinde sürekli ve rastgele hareket halinde.
Bir nesnenin sertliği veya yumuşaklığı da bu atomların arasındaki boşluğa bağlıydı. Sert bir elmada atomlar birbirine çok yakın ve sıkı paketlenmişken havada atomlar birbirinden çok uzaktı.
Bu modelin günümüzdeki standart modelle olan paralelliği gerçekten şaşırtıcı. Birkaç temel parçacık türünün bir boşluk içinde belirli kurallara göre bir araya gelerek evrendeki her şeyi oluşturması fikri iki bin beş yüz yıl önce atılmış bir temel. Biz hala o temelin üzerinde bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz.
Peki Demokritos'tan günümüze dev bir sıçrama yapalım. Lederman, modern fizik dünyasını da o eşsiz mizahıyla iki kabileye ayrılmış bir toplum gibi anlatıyor. Kuramcılar ve deneyciler.
Ve aralarındaki ilişkiyi de çiftçi, domuz ve mantar analojisiyle özetliyor.
Hikaye gerçekten çok komik ve bir o kadar da doğru. Anlatalım mı?
Bence anlatalım. Şöyle ki, kuramcı yani çiftçi elinde sadece teorik haritalar olan kişidir. Deneyciyi yani domuzu değerli yer mantarlarının olabileceği verimli bir ormana yönlendirir.
Domuz da deneyci oluyor.
Evet, domuz deneyci. Yıllarca toprağı eşeleyip, çamur içinde debelenip o değerli mantarı yani büyük keşfi bulup tam onu afiyetle yutacakken
Temiz kıyafetli çiftçi olan kuramcı koşarak gelir, mantarı domuzun burnunun dibinden kapar, Nobel ödülünü alır ve bütün övgüleri toplar.
Lederman'ın tasvirleri de harika. Ona göre kuramcılar işe geç gelir, zamanlarının çoğunu Yunan adalarında yorucu konferanslara katılarak geçirir ve en büyük endişeleri öğleden sonraları şekerleme yapamamaktır.
Deneycilerse hiç eve gitmezler. Uykularını devasa bir hızlandırıcının gürültülü beton zemininde bir köşeye kıvrılarak alırlar.
Kağıt üzerinde bir haksızlık var gibi. Biri fikri ortaya atıyor, diğeri ise yıllarını hatta milyarlarca doları o fikri kanıtlamak için harcıyor.
Evet, e, bu gerilim bilime gerçekten fayda mı sağlıyor yoksa ilerlemeyi yavaşlatan bir sürtüşme mi yaratıyor? Bu harika bir soru.
Aslında bu dinamik fiziğin motoru. İki kabile arasındaki aşk-nefret ilişkisi olmadan bilim ilerleyemez. Kuram, evrenin nasıl işlemesi gerektiğine dair zarif matematiksel tahminler. Evrenin görünmeyen bir simetrisi, estetiği olduğunu varsayar.
Deney ise doğrudan doğaya gidip o en acımasız soruyu sorar. Gerçekten böyle mi işliyorsun?
Aynen. Bazen deney kuramı doğrular ve herkes mutlu olur. Kuramcı ben demiştim der, deneyci de keşfin gururunu yaşar. Ama bilimin asıl sıçrama yaptığı anlar, deneyin kuramı doğrulamadığı anlardır.
Lederman'ın o harika deyişiyle deney güzel bir kuramı çirkin bir gerçekle kılıçtan geçirir.
Tam olarak bu.
Bunun yakın zamanda yaşanmış somut bir örneği var mı peki?
Olmaz mı? En iyi örnek belki de Lederman'ın kitabına adını veren parçacığın hikayesi. dokuz yüz altmışlarda Peter Higgs gibi kuramcılar, yani çiftçiler, standart modeldeki bir boşluğu doldurmak için matematiksel olarak var olması gereken bir alan ve onunla ilişkili bir parçacık fikrini ortaya attılar.
Ama bu sadece bir denklemdi, bir hipotezdi.
Sadece kağıt üzerinde. Sonra CERN'deki binlerce deneyci, yani domuzlar, yaklaşık elli yıl boyunca tarihin en büyük ve en pahalı makinesini inşa ederek mantarı aradılar ve sonunda iki bin on ikide onu buldu.
O çirkin gerçek bu kez güzel bir kuramı doğruladı.
Doğruladı ve evrene dair anlayışımızı temelden değiştirdi. İtiş kakış olmasaydı o keşif asla yapılamazdı.
Peki tüm bunlardan çıkarmamız gereken sonuç ne? Bugün Antik Yunan'da sorulan o basit sorudan yola çıktık. Her şey neyden yapılmıştır? Görülemeyeni anlamak için görünmeyen bir futbol topu analojisiyle modern fiziğin dünyasına bir kapı araladık.
Ve bu arayışın hala devam ettiğini gördük. Bence Lederman'ın en büyük hayallerinden birini, o nihai tişört hayalini paylaşarak bitirelim.
Evet, bu çok güzel bir fikir.
Lederman, tüm fiziğin, evrenin tüm işleyişinin bir tişörtün önüne sığacak kadar zarif ve basit tek bir denkleme indirgendiğini görmeyi hayal ediyor.
Newton'un F eşittir M A'sı ya da Maxwell'in dört denklemden oluşan elektromanyetizma teorisi kendi çağları için bu tişörtün en güçlü adaylarıydı.
Kesinlikle.
Bugün de elimizde neredeyse her şeyi açıklayan standart model var. Yani bilinen tüm temel parçacıkları ve onları yöneten üç temel kuvveti tek bir matematiksel çerçevede birleştiren o muazzam teori. Biraz kalabalık olsa da bir tişörte sığdırılabilir yani.
Sığdırılabilir ama bu tişörtte bir eksiklik, bir kusur var. Standart modelin denklemleri en saf halleriyle parçacıkların kütlesiz olduğu ve evrenin mükemmel bir simetriye sahip olduğu bir dünya tanımlıyor.
Ama bizim yaşadığımız evren böyle değil.
Hiç değil. Parçacıkların kütlesi var ve bu simetri kırılmış durumda. Sanki bir şeyler evrenin o saf, mükemmel güzelliğini gizleyen bir perde, kozmik bir hile gibi davranıyor.
İşte o gizemli şey, o kozmik senfoniyi bozan o hilekar, Lederman'ın kitabına adını veren parçacığın, yani Higgs bozonunun sorumlu olduğu mekanizmanın ta kendisi.
Onun arayışı sadece yeni bir parçacık bulma arayışı değildi aslında. Evrenin neden bizim gördüğümüz gibi göründüğünün, neden o saf simetrinin bizim için gizlendiğinin sırrını çözme arayışıydı.
O halde sana son bir düşünce bırakalım. Evrenin o temel güzelliğini bizden gizleyen bu kozmik perde ne olabilir?
Ve bir gün o perdeyi tamamen araladığımızda o nihai tişörtün üzerinde yazacak tek ve zarif denklem sence nasıl görünür?